Hazır mısın yarışa?
Yarış haftaya. Bugün hoca seçme yapacak takıma.
Kesin seni de seçecek.
O kadar çok antrenman kaçırdım ki zor anne.
Zor yok. Gideceksin, nasıl kulaç atılırmış göstereceksin herkese.
Yarış umurumda mı sanıyorsun? Sıfır. Ayrıca bu neşe niye? Ne oluyor? Daha dün aldatıldığını öğrendin. Az bir denge ya.
Çünkü bıktım. Acıdan da kederden de bıktım. Hem bu babanla benim aramda. Evlilikte olur bazen böyle şey.
Nasıl ya? Babam annemi aldatıyor ve bundan bana ne? Öyle mi? <laughs> Hı hı.
Evet. Bu bizim sorumluluğumuz. Biz halledeceğiz. Sen de derslerine ve kulaçlarına odaklan. Beni mutlu etmek istiyorsan da takıma seçil, madalya getir. Hadi. Hadi koy şunu çantana hadi.
Sen gir eve. Ben bir İclal'e gideceğim. Vallahi böyle içeri girersem kafam patlıyor benim ya.
Tamam anne.
Bu iş bitti Osman. Rezil oldum Aylin ablaya. Yine büyüklük etti kadın. Yüzüne nasıl bakacağım bilmiyorum.
Benim için her şey çok kolay sanki. Benim hayatım da darmaduman.
Ben sana dedim, uyardım. Bir şey olmaz dedin, güven bana dedin. Hale bak.
Ya delirtmeyin beni kızım. Niye her şeyin suçlusu ben oluyorum ya? Allah Allah! Azıcık vicdan, azıcık vicdan. Biriniz de kendini benim yerime koysun.
Sen nasıl bir adamsın? Aptal gibi inandım sana. Tuttum o elini. Neyine güvendiysem. Ben bunları nasıl göze aldım ya? Allah belanı versin senin. Bir daha sakın yüzüme bakma, tamam mı? Sakın karşıma çıkma. Eğer bakarsan tükürürüm o suratına.
Evimiz çok dağılmış. Hadi toplayalım.